Ordan Burdan kanalından herkese mutlu, sağlıklı, bereketli bayramlar değerli dostlar. üç Nisan iki bin yirmi beş Perşembe A yüz bir aktüel ürünlerinde güzel fırsatlar var. Hep birlikte bakalım. Paşabahçe Allegra su bardağı üçlü yüz on beş lira. Paşabahçe Allegra kahve yanı bardak altılı takımı yüz kırk dokuz lira. İrem çay bardağı Paşabahçe yine altılı takımı doksan dokuz elli. Madlen ve ayaklı servis kare tabağı iki yüz doksan dokuz lira. Tereyağlık yüz dokuz T L. Altın fileli porselen fincan takımı altı tabak altı fincanı beş yüz kırk dokuz lira, on iki parçadan oluşur. Has Cevher'den çeyizliklerin vazgeçilmez demirbaşlarından metal kulplu orta boy çaydanlık dokuz yüz yetmiş dokuz lira. üç Nisan A yüz bir kataloğunda borosilikat burç desenli sihirli kupa otuz dokuz elli. Kulplu tepsi seksen dört elli, çok güzel deseni var. Metal yemek taşıma kabı. Şimdi arkadaşlar dışı bunun plastik. Üst tarafında da plastik saplı ama metal çatal ve kaşığı var. İç haznesi metal arkadaşlar. İki bölmeli söyleyelim. dört yüz kırk dokuz lira Tantitoni marka. Tantitoni manuel doğrayıcı iki yüz kırk dokuz T L. Cam sprey yağlık cam bu marka yetmiş dokuz elli. Desenli matara yedi yüz mililitre olması lazım. kırk T L. Hobi kutusu, içine ister hobi malzemeleri, ister balıkçılar balık ıvır zıvır koysunlar, ister takı tokayla uğraşanlar küçük şeyleri koyabilirler. Kim ne arzu ederse kırk T L. Kızartma tenceresi üç nokta dokuz litre hacmiyle üç yüz doksan dokuz lira. Kulplu kesim panosu, farklı desenlerini bulabilirsiniz. Yani limonlu var işte, farklı böyle yapraklı mapraklı doğa ile ilgili şeyler var. altmış dokuz elli. Salata kurutucu dört buçuk litre yüz yetmiş dokuz lira. Saklama kabı çeşitleri. İster büyük tekli, ister biraz daha küçük üçlü yirmi beş T L. Rogue makas üçlü yüz dokuz lira. Bıçak ve soyacak çeşitleri yetmiş dokuz elli. İki katlı organizer yüz otuz dokuz lira. Saklama kabı dörtlü set fiyatı elli dokuz elli. Tek fiyatlı mutfak ürünleri var. Lavabo süzgeci var, soyacak var, normal süzgeç var, baharat kaşıkları var, poşet klipsleri var, krema pompasının ucu var. Ne alırsanız burada on beş T L arkadaşlar. İzolasyonlu piknik çantası yirmi litre hacmiyle iki yüz kırk dokuz lira. Çok amaçlı aktivite koltuğu. Valla bunu ister üst üste koyun, böyle ikili üçlü kanepe gibi kullanın. İster yer, e, yatağı gibi yapın. Açı, açılıyor böyle üst üste konuyor. Değişik şekillere sokabiliyorsunuz. on bin T L.
Seg No Frost buzdolabı dört yüz elli bir litre hacmiyle on dokuz bin lira. Seg dokuz kilogram kapasiteli çamaşır makinesi on iki bin beş yüz lira. Videomuzu beğenelim arkadaşlar. Destek olalım lütfen. Çok teşekkür ederim her birinize. Ee, emekleriniz için, desteğiniz için, vefanız için, yorumlarınızı, abonelikleriniz için. Regal büro tipi buzdolabı seksen dokuz litre altı bin dokuz yüz doksan T L. Seg dört programlı bulaşık makinesi dokuz bin sekiz yüz lira. Homend Royalty çelik çay makinesi iki bin iki yüz T L. Schaefer Pro Chef Master Stand Mixer. Bu da üç bin sekiz yüz lira. Çeyizlik olarak düşünülecek ürünler arasında bu da var. Özellikle elektrikli ev aletleri bakıyorlar. Yani hanımefendiler işte hani şu da olsa bu da olsa iyi olur deyip aslında hemen hemen herkes her şeyin fiyatını az çok biliyorlar. İnternette araştırıyorlar. Eskisi gibi değil artık. Ee, ince ince fiyat araştırması yapılıyor. English Home Multi Blender seti bin dokuz yüz lira. Pierre Cardin erkek bakım seti yedi yüz doksan dokuz T L. Schaefer Kraft saç kurutma makinesi yedi yüz elli lira. Kiwi şarjlı epilasyon cihazı dört yüz elli dokuz T L. Kiwi elektrikli cezve iki yüz altmış dokuz lira. Aprilla şarjlı saç ve sakal kesme makinesi üç yüz yetmiş beş T L. Singer overlock makinesi, bu da arkadaşlar yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L, yani yaklaşık sekiz bin T L fiyatı, onu söyleyelim. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi iki bin dokuz yüz T L. Samsung Cyclone toz torbasız elektrikli süpürge dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Volta V M beş Neo üç tekerlekli elektrikli moped. Tabi arkadaşlar bunun üstünde tentesi de var. Ee, bazıları normal satılıyor, bazıları tenteli satılıyor. Bu o şekilde. Fiyatı böylece yetmiş bin T L. Derseniz ki daha uygun, tente mente gerek yok, iki tekerlekli olsun. Elektrikli moped var Apek. Bu da yirmi yedi bin lira. Elektronik ürünlerde bakalım. Onvo yetmiş beş inç Ultra H D Google T V, High Level elli sekiz inç Ultra H D T V on altı bin T L. Onvo otuz iki inçlik Google T V, bu biraz daha küçük bir televizyon, altı bin lira. Karartma fon perde farklı renkleriyle iki yüz elli T L. İzolasyonlu piknik sepeti yirmi litre üç yüz doksan dokuz lira. Az önce piknik çantası vardı. O biraz daha fiyatı uygundu ama kumaşı da böyle bunun gibi bir iskeleti yok. O biraz daha çanta tarzı, bu biraz daha muhafazalı piknik sepeti gibi dört yüz T L. Desenli termos bir litre yüz yetmiş dokuz lira. Katlanır piknik sepeti yirmi bir litre dört yüz elli lira. Oto termos otuz iki litre bin iki yüz T L. Piknik termosu on beş buçuk litrelik üç yüz doksan dokuz lira. dört bölmeli baharatlık yirmi T L.
Piknik seti kaşığı, bıçağı, tabağı, çatalı birlikte taşımaz kutusuyla yüz yetmiş dokuz lira. A yüz bir on Nisan iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli olacak bu fırsatlar. Perşembe günü üç Nisan'da başlıyorlar. Aprilia kulak burun kılı kesme makinesi seksen lira. Erkek sporcu tişörtü yüz doksan dokuz lira. Yumuşak dokulu sporcu üstü iki yüz kırk dokuz lira. Kadın sporcu taytı yüz kırk dokuz T L. Kadın düğmeli çizgili pijama takımı dört yüz elli T L. Kadın saten dantelli şortlu takım iki yüz elli T L. Kadın saten dantelli sabahlık yüz doksan dokuz lira. Kadın Eva kadın tabanlı terlik yüz yirmi dokuz lira. Kalın tabanlı terlikler arkadaşlar bunlar. yüz yirmi dokuz lira erkekler için olan da. Piranha U S B C Type Charge Data kablosu yetmiş dokuz elli. Go Smart Bluetooth kulaklık iki yüz doksan dokuz lira. Piranha süper hızlı şarj aleti iki yüz kırk dokuz lira. Oral-B şarjlı diş fırçası dokuz yüz lira. Triathlon'dan spor ve egzersiz aletleri var. Yaza formda gireyim ama çok üşeniyorum salona gitmeye diyenlere A yüz bir spor aletlerini eve getiriyor. Triathlon koşu ve yürüyüş bandı yedi bin lira. Triathlon eliptik bisiklet altı bin yedi yüz otuz lira. Triathlon spin bike dört bin beş yüz lira. Triathlon katlanabilir masa tenisi beş bin T L. Triathlon spor istasyonu on bir bin dokuz yüz lira arkadaşlar. Şimdi tabii kediler, köpekler için, evcil hayvanlar için de bazı şeyler var. Mamalar var, oyuncaklar var, e, kolaylaştırıcı aparatlar var. Enjoy tavuklu kedi maması on kilogram altı yüz seksen lira. Enjoy tavuklu köpek maması on kilogram dört yüz yetmiş lira. King biftekli yetişkin kedi maması yüz lira, bir nokta iki kilogram bu arada. Dream Cat kedi kumu on litrelik yüz altmış T L. Kiwi iki toplu kedi oyun tüneli yüz on lira. Kedi tüyü toplama tarağı yetmiş beş T L. Kiwi makaralı beş metre makarası var. El feneri, kaka torbası, haznesi seti var. Böyle bayağı bir, e, farklı bir şeyler var. üç yüz otuz T L. Hepsi in-, aynı İngiliz çakısı gibi birçok özelliği var diye bunda da farklı farklı şeyler var. Kiwi evcil hayvan su çeşmesi yedi yüz lira. Fare şekilli evcil hayvan oyuncağı üçlü elli T L. Hayvan lazeri kırk T L. Kiwi ışıklı plastik kedi topu yetmiş beş T L üçlü. Oyuncak market arabası ve mutfak seti üç yüz yetmiş beş lira. Hamur kesme makinesi yüz yetmiş T L. Oyuncaklara geldik. İnce belli çay seti yüz yetmiş lira. Dondurma dükkanı yüz yetmiş T L. Sürtmeli araçlar yetmiş beş lira.
Jet süpürge üç yüz lira. Sepetli blok seti üç yüz altmış lira. Helikopter ve araba seti iki yüz lira. İkili araçlar yüz kırk T L. Oyuncak doktor seti yüz kırk lira. Lisanslı yüz parça puzzle elli beş T L. iki yüz yirmi dört parça çıt çıt bloklar üç yüz altmış lira. Masa ve duvar saati yüz yetmiş beş T L. Peluş makyaj kalem çantası yüz otuz lira. Masa kalemliği yüz lira. Mutfak seti iki yüz elli T L. Bulaşık sepeti yüz otuz lira. Oyuncak deniz kızı Barbie iki yüz elli T L. Batman'li arabalar Hot Wheels yüz yetmiş lira. Söktak kamyon traktör iki yüz yetmiş. Peluş defter iki yüz lira. üç boyutlu dünya klasikleri masallar elli beş lira. Zihin geliştiren labirent kitap serisi altmış T L. Videoyu beğenenlere, yorum yazanlara, abone olanlara çok teşekkürler. Desteklerinize minnettarız efendim. İyi bayramlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.